Evet arkadaşlar, bugün aldığım kitaplardan bahsetmek istiyorum. Şu an oturma odasındaki eski bir sehpanın üstüne e, videoyu çekiyorum ve sehpa bayağı çirkin. Kusura bakmayın, yanımda kahvem var. İlk olarak bu günlük rutinler kitabı. Mason Currey'denmiş. Böyle bayağı bir ünlü kişinin kitabı da yıpratmadan nasıl açarım? Şöyle göstermek istiyorum. Çok fazla ünlü kişinin. Burada ben hepsini tanımıyorum. Tanıdığım çok az kişi var, öyle söyleyebilirim. Mesela şu an Jane Austen gözüme çarptı. Çünkü kitabını okumuştum iki üç tane. Burada Nikola Tesla var mesela. Agatha Christie var. Yine e, tanıdığım birkaç yazar var. Franz Kafka mesela. Sadece yazarlar olduğunu düşünmüyorum burada. E, çok farklı insanlardan oluşan bir liste var. Bu şekilde onların şu ön sözü geçtiğim anda e, bu şekilde başladığı zaman günlük rutinlerinden bahsettiği bir kitap. Yani hepsinin e, günlük yaptığı rutinlerden bahsettiği bir kitap ve ben de bu aralar günlük rutinlere çok fazla taktığım için, e, rutin oluşturmaya çalıştığım için o yüzden e, bu kitabı merak ettim. Şu an Atomik Alışkanlıkları okuyorum, klasik. Ancak e, bu kitabı da birinde gördüm ve çok merak ettim nasıl olduğunu. Böyle her gün bir iki yazar okumayı düşünüyorum. Zaten çok kısalar. Yani bazıları bir sayfa bile değil. Bu şekilde. Diğer kitabımız bir roman oluyor sanırım bu. Çok yine görmüşsünüzdür belki. Yayını yabancıymış, yayın evi. Bu şekilde çok merak ettim. Kapağı da çok hoş duruyor açıkçası. Şöyle parıldayan kısımları var ama çok belli olmuyor. Konusuna şöyle bir bakalım. Okumak isteyenler için. Ve böyle çok fantastik ve ne bileyim çok güzel duruyordu kapağı. Çok hoşuma gitti. Sırf kapağı için alım denebilir aslında. Ve ben uzun böyle e, fantastik değil, daha böyle tek kitaplık fantastikleri daha çok seviyorum. Çünkü böyle devam kitabı olan fantastikler bir süre sonra unutuyorum hemen okumaya başlamadığım zaman. O yüzden böyle daha çok hoşuma gidiyor. Çok güzel duruyor bunda. E, bu da son olarak Yeonnam-dong'un Neşeli Çamaşırhanesi. Doğru mu okudum bilmiyorum. E, biliyorsunuz ki bu aralar Yeonnam-dong çok meşhurdu kitabevi. E, ve ben de çok beğenmişim. Gerçekten çok severek okuduğum bir kitaptı. O yüzden bunu da almak istedim ve bu da o tarz olduğunu gördüm. Yine bu o tarz kitaplar birkaç tane daha var listemde. Ancak en çok e, bunu almak istedim. Nedense bilmiyorum. Şöyle okuyabilirsiniz yine. Bu şekilde çok da kalın bir kitap değil zaten. Hiçbiri çok kalın bir kitap değil. Yani sanırım ilk bunu okumaya başlayacağım. Çok da tatlı duruyor açıkçası dışı. Bu şekildeydi.